Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Size bugün yine küçük bir video atacağım. Yemişlerimiz var, kurutulmaya bırakılmış. Tavuklarımı aldım. Tavukları koyduk. Onlardan şimdi size bir video düzenlemek istedim. Evet arkadaşlar, bu bizim amcanın yemişliğinden ağacın üstünden düşen alt tarafta, bunlar da ziyan olmuyor. Bu yemişler bu şekilde kurutuluyor. Kurutulduktan sonra kuru yemiş dediğimiz olay burada cereyan ediyor. Burada kışlık odunlar var yakılacak. Bu odunlar tabi bu kadar büyük kesiliyor bu odunlar. Küçük parçalara sobaya girecek şekilde. Kış zamanında gelip çekiliyor. Kesçeye yakılıyor, pardon, özür dilerim. Evet, şimdi size kümesimi daha önce göstermiştim. Aldığımız tavukları ve horozu gösteriyorum arkadaşlar. 5 tane tavuğumuz, bir tane de böyle horozumuz var. Bunlara burada tabii ben yeni bu işe giriştiğim için pek bilmiyorum. Burada 2 tane arkadaşlar folluk yaptım ben onlara. Bu folla tavuklar sabah saat 10 ile 4 arasında yumurtasını bırakıyorlar. Yani yumurtasından ziyade ama hani bununla uğraşmak çok zevkli oluyor arkadaşlar. Yani bununla uğraşmak. Bizim bir tane abimiz var. O da tavukla uğraşıyor. Ayda bir kere tavuğun suyuna 2 tane aspirin, bir de 15 günde bir, bir günlük, 1,5 günlük tavuğun suyuna sirke koyun diyorlar. Bakteriden, bitten, keneden koruyormuş hayvanları. Ben de dün aspirini koydum içine, içtiler. Bugün gene duracak bu su. Ondan sonra suyunu değiştireceğim. Ondan sonra sirke koyacağım. Sirkeyi koyduktan sonra bir günde sirkeli suyu içecekler. Yani bakteriden ve hastalıktan uzak durması için. Bizim bu horozumuz ilk getirdim. Bir gün sonra kaçtı. 2 gün aşağı tarafta kendi kendine barındı. Horoz tabii yakalaması çok zor olduğu için bizi biraz peşinden koşturdu. Onun da sistemi şuymuş arkadaşlar. Nerede barınıyorsa onu o gün akşamüstü nereye tüneyeceğini bulup gece horozların gözü görmediği için akşam fenerle yakalanıyormuş. Biz de aynı size anlattığım gibi o şekilde yaptık arkadaşlar. Şu anda horozumuz geldi. Hepsi beraber içeride mutlu. Biraz önce yemlerini attım. Yemlerini yediler. Tabii çekim yapmak için biraz yaklaştığımdan dolayı ürktükleri için tahtanın üstüne çıkıyorlar. Ben ayrıldığım zaman tekrar kaldığı yerden yem yeme işlemine devam edecekler. Kümesimizi dediğim gibi biraz büyük tuttuk.
5 tane tavuğumuz, bir tane de horozumuz var arkadaşlar. Burada bahçenin içinde bir tane zeytin ağacı var arkadaşlar. Zeytine de galiba Kasım ayına kadar zeytinler biraz daha büyüyüp erdiği için Kasım ayına kadar bekleyeceğiz. Kasım ayından sonra buradan 3 çuval kadar bir zeytin çıkacağını söyledi amcam. Allah izin verirse onu da toplayacağız. Yani kendi zeytinimizi kendimiz yapacağız arkadaşlar. Benim daha önce söylediğim köpeğim vardı. Küçük Junior. Evet. Burada kendisi çok tatlı, çok şirin ve çok da oyuncu değil mi Junior? Babiş. Babiş. Junior. Ne yapıyorsun oğlum? Özledin mi sen? Özledin mi sen Junior? Ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu? Tamam tamam, heyecanlanma. Seni seviyorum ben. Tamam, seni seviyorum, heyecanlanma yalnız. Seni çok seviyorum ben. Bu bizim ailemizin ilk gelen yeni üyesi. Yani köy hayatımız dediğimiz gibi yeni başladı. Sağ olsun komşu, biz bunu çok sevdik. Gözünde bir rahatsızlık vardı. Gözüne biz damla döktük. Gözü falan şu anda sağlığı, her şeyi iyi. Bu bizim ilk göz ağrımız. Junior. Junior, heyecanlanma, heyecanlanma. Seni seviyorum ben, heyecanlanma. Buraları da arkadaşlar tabii hayvan da sıcaktan bunaldığı için yan tarafta bahçede hortum var. Ben buraları suluyorum. Küçük Junior'ımız da serinlesin diye. Tabii o zaman kendi kendine biraz daha rahatlıyor hayvan. Yemeği falan, suyu, zaten her şey önünde. Değil mi? Junior. Babiş. Babiş. Tamam tamam tamam, heyecanlanma, tamam. Evet arkadaşlar, akşam köyün güneş batımı, güneş arkada olduğu için yansıması var ama çok güzel bir görüntü. Sessiz, sakin. Gerçekten hani yıllarca özlemini yani çektiğim bir hayattı. Şu anda gerçekten hayatımdan o kadar memnunum ki size de tavsiye ederim. Yani köy havası, köyün yeşilliği falan. Yani eğer köye bir taşınma, ev yaptırma gibi falan bir niyetiniz varsa kesinlikle ve kesinlikle bir köpek ve bir tavuk, horoz bir kümesiniz olmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel. Değil mi? Junior, Babiş, Babiş, heyecanlanma, babiş, heyecanlanma. Özledin mi sen? Ben de seni özledim. Arkadaşlar işten yeni geldiğim için Junior beni, eşimi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Küçüktü, daha küçüktü bu bize geldiğinde. Şimdi tabii ben ona tavuk verdim. Tavuktan başka da hiçbir şey yemiyor. Tavuğu da yediği için maşallah çok güçlü, kuvvetli oldu, büyüdü. Evet arkadaşlar, yine kümesimizin yanına getirdim ben sizi. Dediğim gibi ürküyorlar. Ürktükleri için fazla da ürkütmek istemiyorum onları ben. Yiyorlar, içiyorlar, keyifleri yerlerinde.
Evet, doğanın manzarasını gösteriyorum. Göstermek için geziyorum arkadaşlar. Ya dediğim gibi gerçekten hani şehir hayatında yaşayıp da bu hayata yani bu şekilde sessiz, sakin, yeşillik bir hayvanla uğraşmak isteyen çok arkadaşlar var. Kim istiyorsa Allah da nasip etsin arkadaşlar. Ben gerçekten bir ayı geçti buraya geldiğimde çok mutluyum. Yani kelimelere dökemem ben bunu. Çok mutluyum. Dediğim gibi isteyen herkese Allah nasip etsin arkadaşlar. Küçük bir dediğim gibi video çekmek istedim size. Tekrar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.